Şimdi Hermesçilikte, eğer öyle diyeceksek, Hermes'çilik demek pek doğru değil ama yani bugün ifadelerimiz yani hermetizm falan deniyor. İzm dediğin zaman bir sistem demiş oluyoruz. Bir, e, halbuki Hermes bir, e, bir sisteme hizmet etmiyor. Ve bireye doğrudan doğruya hizmet edip onun e, yeteneklerini açığa çıkartıp diğer insanların da yeteneklerini açığa çıkartıp sonra onların birliğe gelmesi için e, yani bir bürokrasisi yok. Devlet düzeni anlamında bir şey yapmıyor. O bakımdan ne kadar Herm- Hermesçilik, Hermetizm diyebilir miyiz? İşte hem diyelim hem şu kuşkuyla karşılayalım. Şimdi diyor ki madde ve kuvvet, zeka ve beden, ruh ve cevher, hayat, kelam ve ışık, bu kavramları birbirini tamamlayarak bir üçlük kurma şeyi, girişimini ortaya koyuyor Hermes ve Hermes'in izleyicileri. Şimdi şeyi anımsayalım tekrar, biz Zerdüşt'ü anımsayalım. Zerdüşt'te iyi kötü, karanlık ışık karşıtlığı vardı. Yani doğal, doğal bir durumdu ve hayatın bunların çatışmasından oluştuğunu söylüyordu. Bunlar hep çekişirler ve hiçbiri tam galip gelmez. Zaman zaman nur galip gelir, zaman zaman karanlık galip gelir. Ama bu çelişki çeşitli şeylerde, bütün varoluş sahalarında olur. Şimdi bu şey, bugün de bunu çelişki, diyalektik bir takım terimlerle karşıladığımız aslında enerjinin etki tepki yasasının oluşturduğu varoluşlar. Yani anlaşılmayacak bir şey yok. Aslında bilimsel bir şey söylüyor. Fakat bu dualiteyi nasıl ki Zerdüşt Zervan'da, yani Hürmüz Ehrimen ve Zervan, Zervano, yani zaman, zamanla aşarak, iyi ve kötüyü zamanla aşarak şey diyordu, üçlemeyi bütünlüyordu, tevhide, bugün tabirle tevhide getiriyordu. Hermes de bu karşıtları, işte madde, kuvvet, zeka, beden, ruh, cevher gibi bu karşıtlıkları üçleme, e, trismegistes, üçlemeye kavuşturarak birliğe getiriyor. Yani buradaki anlam şu: çelişkili olan, birbiriyle çatışan güçler birbirinde birbirini parçalayıp birbirinden kopma eğiliminde oldukları gibi birbirlerini bütünleme, tamamlama eğilimindedirler de. O zaman üçleme dediği birbirini bütünleme yönünde, tevhid yönünde, diğeri fark yönünde, Diğeri de birlik yönünde. Yani çöküş, dağılma demek. İşte Osiris'in parçalanması. Tevhid, e, Osiris'in tekrar birliğe kavuşması. Bunu üçleme ile. Trismegistos meselesi bu. Sürekli o üç kez bilgelik, üç kez bilge üstadı ne demek filan diye düşünen e, insanlar için güzel bir şey, e, anlatım. Şöyle, zeka, kuvvet, madde. Şimdi dolayısıyla madde aslında içerik demek. E, kuvvet bu içeriği şey eden, enerjinin kendisi harekete geçiren. Bu insan zekasıyla birleşmesi kavram olmaz, bilgi olmazdı. O nedenle zeka, kuvvet, kuvvetin bilgisi, madde yani içerik aslında bilgiyi oluşturuyor. Demek ki bak tevhid böyle bir şey. Birlik dediğimiz şey Hermes'in anlatımında. Peki bir de bunu ruhsal e, ifadeyle, e, ruhsallıkla canlılık yani. E, hani nedir bu ruh, muhlane ruhu? Ha, canlılık. O da diyor ki, e, buna da diyor ki kutsal ruh, kutsal ruh e, şunun ruhu, bunun ruhu olmayan ama mutlak anlamda ruh. Kutsal ruh. Kutsal ruh, e, hayvani ruh ve madde. Hayvani ruh yani bedendeki, insanın bedeninde veya hayvanların bedenindeki canlılık. E, kutsal ruh evrensel olan, kozmik olan. Yani tüm evrenin desteklemediği bir şey canlı olamaz anlamında söylüyor. İşte vahdet bu. Yani bir hayvan, bir insan evrenden soyutlanmış, evrenle ilişkisi olmadan canlı olamaz. Zekası da olamaz. O zaman bir iç içelik var. Evren, evren derken sadece dünyayı tabii ki kastetmiyoruz. Tüm galaksiler dahil, evren, yani var olan tüm ne varsa hepsinin e, bir network gibi birbirleriyle kuvvetler arası ilişkiler sonucunda her noktada ve e, her zerrede zatıyla e, temas eden bir tanrı anlayışı. Her zerrede zatıyla temas eden. Bu biraz daha şey, derin bir şey. O zaman kutsal ruh, hayvani ruh, madde birleştiği zaman bir birlik, bir tevhid. Bir de e, nur, kelam, hayat. Bu da bu da önemli. Şimdi e, nur, kelam, hayat. Buradaki nur ne ola, ne ola ki? Şimdi nur çok genel kullanılıyor. Fakat sonra özel bağlamlara taşındığı zaman anlamını bir yerde nur hayat oluyor, bir yerde feyz oluyor, bir yerde adalet oluyor, bir yerde şefkat oluyor. Çünkü hizmet anlamında, verme, ışıma anlamında nuru kullanıyorlar. Bu nedenle de şimdi burada nur, kelam, hayat. E, kelam yaşayan bir insandan e, ve onun e, şeyi, sesinin kendisi nurdur. İnsanın sesi Bir titreşimdir yani. Bir ışımadır. Bir fiziki bir temeli vardır. Ama aynı zamanda da sesin o fonesinin tınısının samimiyeti veya gayri samimiyeti insan ruhunda, karşıdaki insan ruhunda etki eder. E, hakiki insan, yalansız insan dedikleri onun sesinin tınısında sahicilik vardır. Ve ruhlar onu tanır.
Otomatikman yani.
Heh, onu tanır. Bu, bu sanatta da vardır değil mi? O e, taklitle söylediği zaman sesin kendi tınısı değil.
Yakalarım yani.
Değil mi? Hemen boz, bozulur yani, şey etmez. Dolayısıyla e, nur, kelam, hayat. Aslında ilginç bir şey burada. Kelamın kendisi hayat vericidir. Bu hayat biyolojik hayat verme değil tabii ki ama manevi hayat. İnsanın manevi bir şeylerini, ilim de öyledir. Bilim, felsefe, sanat da manevidir. Manevi, maddesizdir değil. Ama maddesinin içindeki anlam, anlamlar e, insanda manevi bir yaşam, spiritüel bir yaşam ortaya koyduğu için böyle bir üçleme yapıyor. Sonra e, zeka, kuvvet, mantık bu şekilde söylüyor. Bu Trismegistes demek ki üç kez bilgelik sadece kendisine ait bir şey değil, Hermes'in. Bunun öğretisinin eğitimde her inisiye olan, her o seyr-i suluka giren, her o seyahate, içsel seyahate giren insanda bunları açığa çıkartıp birliğe getirmek. Asıl mesele bu. E, tüm evreni bir varlık olarak kavramak, böyle o düşmanımdır, bu dostum, bu ayrı, bu gayrı filan, onları aşmak yani. Hadi o zaman folkloru aşmak, daha yüksek bir manevi dünya kurmak. İşte günümüze kadar da gelen bu öğretiler. Evet, acaba bir şey mi var?
İkram.
Evet, var mı acaba?
Tabii demin ses, frekans, foton desenleri var ya.
Ha, öyle, evet, evet, onlardan yani var mı?
Oradan yani.
<laughs> Onlardan.
Ne vardır Serhan Bey?
Serhan Bey e, efendim kahve içti ama iki kahve, üçüncü de belki ayıkacak.
Galiba.
E, çünkü gece uykusuz tabii şeye gidiyor, ekstralara gidiyor.
Kıbrıs'taydılar.
<clears throat> Bak Kıbrıs'tan geldi. Peki. İyi geçiyor mu efendim seyahatler?
Vallahi güzel geçiyor.
Memnunsun, zevkin yerine yoruluyorsun, biraz uykusuz kalıyorsun.
Evet.
O kadar olacak.
Ama herkes yoruluyor canım. Ne yapalım yani. Bu da bizim işimiz.
Sizden neler çıkarsa bakalım.
Hoş geldin evimize. <clears throat> Bayram gecesi var ya.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Haftalar, aylar, mevsimler, yıllar. Zaman sanki bir rüzgar ve bir su gibi aksın. Zaman sanki bir rüzgar ve bir su gibi aksın. Sen gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın. Sen gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın.
Rüzgar gibi geçti. <laughs>
Ey Allah.
Efendim uyanmış ve kendisi masaya teşrif etmişler. Güzel bir girişle. Hoş geldiniz. Şimdi tam zamanıdır. <clears throat> Neyzen Baba'dan bir şey,
Allah.
bir doğuş okuyalım. Şimdi Neyzen Baba, Neyzen Tevfik Kolaylı, e, harabat ehli bir şahsiyet. Kalenderi olduğu söylenir. Ona herhangi bir yol yakıştırmak da doğru değil aslında. <clears throat> E, her yolun dışında kendi yol olmuş birisi.
Hepsi. Eyvallah.
Ve e, aynı zamanda hiciv sanatı ustası. <clears throat> Fakat çok derin tasavvufi zevkleri olan birisi. İrfaniyeti yüksek. Hem filozof aynı zamanda hem manevi bir şahsiyet. Hem müzisyen, çok iyi, çok kaliteli bir müzisyen. <clears throat> Yani Neyzen Baba'dan söz etmeden aslında tasavvuftan söz etmek biraz şey olur, eksik olurdu. Şimdi biz Hermes'le ilgili tabii daldık ya. Hermes'ten sonraki yansımalardan da haberdarız. İşte bunun Kenan diyarına peygamberlik olarak, Yunan diyarına filozofluk olarak giden iki şey açılım Mısır'dan, Mısır'ın o mabetlerinden çıkan bir feyz olarak konuşuldu, aramızda konuştuk. Şimdi Neyzen Baba bunlara böyle hicivle yaklaşarak bir yandan gül düşün de değil bu. Düşündürüp biraz nasıl diyeyim dürtükleyen, Sokratyen bir şey ama aynı zamanda öğretiyor.
Tokat gibi böyle konuşan biraz daha sert, sert.
Evet, biliyorsun onun şeyi, evet, şeyi öyle. Evet, hoş, çok hoş tabii. Şimdi efendim ondan bir doğuş.
Allah.
Yani konumuza nasıl bakılıyor Anadolu'daki bir, İstanbul'daki bir ozanımız? Ölmüşlerle uğraşılmaz demişler. Hikmetini bize soran olmadı. Bu bir rüya, altı bin yıl görüldü. Uyanıp da daha yoran olmadı. Bilirsin ya Adem nasıl kovuldu? Hem ilk oğlu katlolundu, boğuldu. Sanki çile çekmek için doğuldu. Bu belaya karşı duran olmadı.
Evet.
Adem öldü. İdris gitti. Nuh geldi. Lut'un işi başka. Yusuf güzeldi.
Evet.
Hangi dinle bu kerhane düzeldi? Hangi şahın mülkü viran olmadı? Hangi kanun nizam kaldı temelli? Dinli, dinsiz, filozof, kelli felli. Güvenip de bilgisine besbelli, alt tarafı karıştıran olmadı. Bir mecliste toplanmıştı enbiya, hep erenler, uluları, evliya. Önde Bektaş ile pirim Mevlana, ben de gizli girdim, duyan olmadı.
Her nebiye bir veli sordu sual, uzamadı dedikodu kilukal, zannedersem dinliyordu Zülcelal. İçlerinde kadı yoran olmadı. Musa Tur'a, İsa Hura büründü. <laughs> Muhteşem bir şahsiyet. Eyüp hasta, Yakup yasta göründü. Hepsine de hicran eli süründü. Halil gibi bir put kıran olmadı. Yusuf sapmış Mısır'dayken, Yusuf yapmış Mısır'dayken saati. Saplı sapsız işler hala sanatı. Sordu Züleyha'ya nedir hikmeti? Dedi senden sonra Kur'an olmadı. Akıl dedikleri bu yırtık yelken, hava bekler kim rüzgarı çeken, sabahçılık akşamcılık derken ayılmaya vakit zaman kalmadı. Hakkın birliğinde yoktur şekkimiz. Bize hazır her noktada tekimiz. Bekri Mustafa ile kaldık ikimiz. Çünkü bizden namlı minhan, mihman kalmadı. Nuh gemiden vapura dedi peki. Duman tüttü, attı yelken küreği. Hacı Bektaş bulut gibi dedi ki, <laughs> hangimizin işi duman olmadı? Ali deyip bir noktaya gittiler. Mevlana'nın neyzenine yettiler. Hepsi birden kalkıp sema ettiler. Dediler ki böyle devran olmadı. Neyzen Baba. Şimdi ne kadar değil mi cilveli, e, hicivli ama e, manaya ve seyr-i sülûke e, şey olan e, ana hatlara peygamberlikler ve veliler üzerinden ve kendisine doğru gelen, kendisinden noktalanan bir seyr-i sülûku zevk ettirdi.
Onlar benle, ben onlarlayım diyor.
Değil mi? Evet. E, bizleri de efendim feyziyap ediyorlar. Ne âlâ. Ne âlâ. Teşekkür ediyoruz şimdiden.
Soframıza hoş gelmiş.
Evet, soframıza hoş geldin. Şimdi efendim bu e, üçlemeleri e, diğer öğretilerde de görüyoruz. Hani demiştik ya biz Mısır'a geleceğiz ama gene Hindistan'a döneceğiz. İster istemez döneceğiz. Şimdi e, Yunan'da da bu üçleme var. Yani şeye e, sadece Hermes'e has değil ama ya da Hermes'ten çıkıp yayıldığı yerlere taşınmış bir öğreti de olabilir. Kendi e, aramalarıyla, kendi e, e, ne derler, seyri sulukları nedeniyle bulanlar da olabilir tabii ki. Tabii ki. Yani öğrenilmiş de olabilir, keşfedilmiş de olabilir. Neticede ama dikkat çekilmesi gereken üçlemeler bunlar. Bu Hermes'in üç kez bilgeliği vurgusu sürekli bunun üzerinde. Yunan'daki üçlemeyi anımsayalım. Nous, psişe, soma. E, soma beden, psişe ruh, e, nous da zeka. Demek ki üçleme bakın yine zeka, ruh, beden. Aynı zeka, kuvvet, madde gibi evet. Şeyde olduğu gibi. Şeye gidiyoruz. Ee, tekrar Hindistan'a geri dönüyoruz. Satva, Raja, Tama. E, satva saflık, temizlik, arınma, arınmış, satva. Raja eylem, kuvvet. Tama at- atalet, şeylik, tembellik. Yani çelişkiler var gene gördüğümüz ama saflık bunları aşan, e, raja kuvvet, ne diyelim e, bir, birisi dinginlik ve hareket karşıtları. Bunlar bunlardan başka, daha doğrusu bunların e, şeyi, e, manevi içeriği açısından bunlara guna deniyor. Çok çok ilginçtir. Gunalar a, Arapçadaki günaha benziyor terim değil mi? Guna, günah. Değil mi? Biz de kullanıyoruz. Ne alakası var bu benzetme, ses benzetmesi mi? Tabii ki ses benzetmesi ama benim şeyime, e, düşünceme böyle bir zevk vermiştir. Neden? Çünkü guna boya demek. E, e, günah da insanın işlediği bir şeyle utandırılacak bir şey olarak yaptığı bir iştir. Sonuçta kendisini boyamıştır yani. Örtmüştür. Örtme anlamında.
Kına da mı oradan geliyor acaba?
Oh, bu çok daha ileri gitti artık tabii. Ya bizim sofrada bunlar olabilir ama onları ciddiye almayın efendim. <laughs> Şimdi satva yani e, saflık, sat sözcük e, şeyi e, böldüğümüz zaman satvayı sat olması gerektiği gibi demek. Hintçe'de, Sanskritçe'de. Sat olması gerektiği gibi. Varlığın ideal hali, mükemmel iyilik, kristal, saflık, lekesiz ışık, tam sükunet. Bakın hem lekesiz ışık, hem hareketsizlik, sükunet, hem yetkinlik, mükemmellik, varlığın ideal, hem varlık. Bakın bu bütün bu anlamlara geliyor. Satva.
Berrak.
Ee, peki buradan bundan çıkacak olan ne? Tanrılar, yani çok tanrılık şey var ya o dönemde. E, tanrılarda, semavi varlıklarda ayrıca bencil olmayan insanlarda, kendilerini sadece zihni araştırmalara vermiş kişilerde ağır basan bir niteliktir diyor. Yani alimlerde, evet, bu satva olması gerektiği gibi olma çabası insanı işte e, aydınlanmaya, ilme, irfana, kendini tanımaya, doğayı bilmeye, sanatı icra etmeye yönelten bir e, nitelik.
Ayık, ayıkladı onu.
Peki Rajas, bu tam karşıtı satvanın. Rajas kirlilik, toz, kir anlamında. Yani karşıt sözcükler. E, rengi kırmızı diye söyleniyor. E, çünkü tutkuyu simgeliyor.
Arzular.
Evet, kırmızılık oradan. Tutkunun kırmızı renkli tozu kişiyi ve evreni karanlıklara boğar. Yani buradaki e, insanın e, şehveti.
Evet.
Ha. Rajas, hayasız, hırsla kendini beğenmişliği, bencillik, küstahlık ve dolu tiranlık, baskıcılık, bunları ortaya çıkartan bir nitelik. Ama ilginç olan şey, tüm bunları yapan bu Rajas aynı zamanda hayat mücadelesinin itici gücü.
Kuvveti yani. Orada var.
Şimdi <laughs> ilginç değil mi?
Şimdi o olmazsa öbürküler olmayacak.
<laughs> Şimdi bu Rajas şeyde Yunan öğretisinde Platon'da Tumos diye geçer. Psikenin üç tane niteliği var. Tumos, öfke gücü, işte bu Rajas. Öfke gücü, onun için kırmızı. Şimdi yönetilmezse, yani e, erdemleri, Tumos'u, erdemlerini bulup çıkartmazsak tüm bu e, negatif nitelikleri yapan o. Ama hayatın itici gücü olması bakımından da onsuz hayat olmuyor. Ve e, Tumos'u ya da bu Rajas'ı e, erdeme dönüştürme, onun içindeki erdemi bulup çıkartmak, buna da cesaret diyor. Cesarete dönüşüyor. Öfke cesarete dönüştüğü anda artık o bir erdem.
Kahramanlık yaratıyor.
Kahramanlık yaratacak, hizmet yaratacak olan o. Şimdi demek ki doğal niteliklerimizi dönüştürmeyle ilgili bir şey anlatıyorlar.
Hani tarikatlarda yediğiniz nar değil nur olsun dediği nokta.
Hı.
Nar olursa negatif, nur olursa pozitif.
Aynı.